Bu. Bir tane öğrenci şöyle bir soru sordu. Dedi ki öğretmenim hani cennette bütün dileklerimiz kabul oluyor ya dedi. Mesela dedi ben cennete gitsem yirmi milyar dolar istesem olur mu? Ya yirmi milyar dolar istesem olur mu yani bana verilir mi? Dedim yavrum sen cennette doları ne yapacaksın? Parayı ne yapacaksın? Para ne ki? Şimdi dünyanın en zengin adamını getirsek şu memlekete, dünyanın en zengin adamını getirsek, şu yaşadığımız şehirdeki bütün gayrimenkulleri, arsaları, dükkanları, evleri hepsini almaya gücü yetebilir mi? Yetmez, imkansız. Gücü yetmez yani. Yani dünyanın en zenginini getirsek şu yaşadığımız şehirde bütün gayrimenkulleri, arsaları, evleri, dükkanları almaya maddi gücü yetmez. Ama Allah kendi rızası için yaşayanları, kendi rızası doğrultusunda hayatlarını ortaya koyanları müjdeliyor. Peygamberimiz buyuruyor ki cennete en son gidecek kişiye, cennete en son gidecek kişiye denecek ki sana dünya kadar ve dünyanın bir katı kadar daha versek yeterli mi?